Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Şöyle gördüğünüz gibi anguslarımız maşallah kafa kafaya yemlerini yiyorlar. Hadi bakayım ha. Bakın. Ah, benim kırmızı yine hemen beni gördü, ayrıldı. Hemen kaçıyor. Arkadaşlar angusların tekrardan ihracatı açıldı. Yok, ithalat. İthalat mı? Evet, ithalat açıldı. İhracat gönderme, ithalat gelme. Angus gelecek. Tekrardan açıldı. Önümüzdeki hafta sonu sanırım. Pazartesi salı günü gidin bir Tarım İl Müdürlüğü'ne sorun. Ne zaman geldiğine dair. Çünkü onların da bazılarının tam bilgisi yok. Biz arayıp soruyoruz. Kimi ayın 24'ü diyor, kimi 12'si diyor, kimi haftaya cuma diyor. Yani bilginizi alın. Yine 600 bine yakın mal gelecek. Yani bu da demek oluyor ki önümüzdeki sene de büyük baş para etmez. Böyle gider. Valla biz de yazdıracağız inşallah. Pazartesi günü ne istiyorlar? Tapu istiyorlar arkadaşlar. Ahırımızın olduğu tapuyu istiyorlar. Ahırımızın olduğu tapuyu götüreceğiz. Ahırın bizim olduğuna ait. Ondan sonra kapasite raporunu alacağız. Onu da et birliği veya süt, damızlık kırmızı et birliği veya sanırım şeye veriyorsunuz. Et ve süt kurumuna veriyorsunuz devlete. İkisi de getiriyormuş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani anguslarda ben ilk defa besledim bu sene. 3,5 kilo yeme yemiyordu bu hayvanlar. Yeni 4,5 kilo yaptım. Yani ilk defa şimdi kendi yerli danamız olsa şu anda 5-6 kilo yiyordu. Çünkü bizim yerli dana hem yiyor hem etleniyor hem büyüyor. Ama bunlara tam bilmiyorum. Bazısı diyor, çünkü mezbanelerde gördüğümde adam erken yem basmış oluyor. Hayvanlar küçük küçük ama balık gibi oluyor. Boylanmıyor diyor. Yem erken bastık diyordu. Şimdi bilmediğimiz için ben de biraz boş yem gireyim dedim. Aynı toklu hesabı. Demek ki bunlar toklu gibi. Toklu da yeme erken basarsan kısa kalıyor. Biraz koyuncu olduğumuz için bunlar da o şekilde biraz boş yem gittim. Yeni 4,5 kilo yaptım. Yani bunları maksimum ben 7 kiloda durdururum. Sadece kesim yapacağı zaman sınırsız yeme çıkartırım bunları. Kesim yapacağım zaman da basacağım arpayı yani. Kesimden bir ay önce, 40 gün önce basacağım arpayı bunlara. Çünkü Ramazan'dan sonra kesmeyi planlıyorum ben bu hayvanları.
Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra bunlara sınırsız vereceğim. Ya 20 gün olur, bir ay olur. Fiyat görene kadar, fiyatı gördüğüm an bıçağı vuracağım. Çünkü kesmem lazım. Yeni hayvanlar gelecek. Bunların bakalım parasıyla besi yapıyoruz. Kaç tane de angus alabiliriz yani. Şimdi bunları biz 43'e falan mal oldu bize. 45 lira falandı. Mal başı 1700 lira, 1800 lira devlet geri yatırdı bize. Yani 43'e mal oldu. Yedi, içti, etlendi. Keseceğiz. <coughs> Çünkü canlı kilo 190 liraya gelmişti. Bakalım bakayım. 22 angusun parasıyla tam bir senede keseceğim bunları. Çünkü kurbandan sonra geldi. 10 gün sonra, 15 gün sonra geldi. Bunlar da kurbandan 10 gün, 15 gün önce keseceğim. Yani 11 ayda keseceğim yani. Bir de benimkiler küçük gelmişti. Bir bakacağız bakalım. Para kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Yani 22 angusun parasıyla yine yemini de alacağız. Kaç tane daha karıyla angus alacağız. Şimdi 22 angusu kesip de yemini falan çıkartıp da yine 40-50 tane angus alıyorsan demek ki karlı. Angusa devam. Şimdi bazı abilerimiz, kardeşlerimiz kızabilir işte üretim diye de. Vallahi arkadaşlar bizim yerimiz müsait değil üretime. Şöyle bakın. İnşallah da müsait bir yer bulursak da güzel bir yer yaparsak damızlık için uğraşacağız. <coughs> Ya biz genelde besiciyiz. Yani babamızdan beri besiciyiz. Yıllardır hep besiydi bizim işimiz. Kuzu alıyorduk, koyun alıyorduk. Yani damızlık koyun bile alsak, kuzulu alsak. Yani biz o mantıkla gidiyoruz. Yani kuzuları büyüyünce kuzular kesime gidiyor, anaları kesime gidiyor. Yani iki türlü para kazanıyoruz biz. Yani kuzuyu aldık satak, koyundan bir daha kuzu alak diye uğraşmıyoruz. Çünkü koyun da kuzu da kesime gider. Zaten kuzusundan da para kazanıyorsun, koyundan da para kazanıyorsun. Koyunu kestikten sonraki kalan parayla yine gebe koyun ya da kuzulu koyun alabiliyorsun yani. Yani şu an güzel etli bir koyun 40 kilo gelirse 350'den kessen 12 bin lira. 12 bin liraya da kuzulu gebe koyun alabiliyorsun yani. Yok 14 bin lira yapar tövbe. 14 bin liraya da fazla alıyorsun yani 40 kilo. O zaman 35 kilo gelse 350'ye kessen 12 bin lira. Yine bir koyun alıyorsun kuzulu. Arkadaşlar bunları 11 ay besleyeceğim ben. Yani normalde Ramazan içinde veya başında kessek 9 ayda olur. Hızlandırsak o şekilde yetişir ama ben biraz uzun beklemeyi seviyorum. Çünkü ilk defa besliyorum. Öbür hayvan gelmeden bir ay önce, 40 gün önce bunları keseceğim ben. Yani bakacağım yani durumu ne. Kendim göreceğim. İnşallah buna da ona göre bir video çekerim. Yani arkadaşlar şu kadar angus besledim. Şu kadar şu oldu. Yani çünkü yapılan bir işi arkadaşlar para kazanmak için yapıyorsunuz. Şimdi şu hayvanlar bize 42-43 liraya geldi.
Yani inanın bunun yerlisini almaya kalksak, simental dana almaya kalksak biz yine yazın o dönemde yani 60 lira 65 liraydı. Yani mal başı 20 lira aşağı geldi. Şimdi bunun da hesabını yapalım. Tamam, dövizimiz yurt dışına gidiyor ama ister istemez şimdi yurt dışına bizim Türkiye'nin et de gidiyor yani. Şimdi Arabistan'a da et satılıyor yani. Şimdi buradan oradan bize et geliyor da buradan da mal geliyor, buradan da oraya et gidiyor yani bence. Şimdi büyük şirketlere kesiliyor bunlar. Namet olsun, Maret olsun, Kayseri olsun, sucuk mucuk gidiyor. Yurt dışına gidiyor Türkiye'nin sucuğu, eti. Yani çünkü genel bir ette sıkıntı vardı. Şu an Avrupa'yı biz bitirdik biliyorsunuz. Oranın şaroleleri, limuzinleri hepsi geldi. Avrupa'da mal kalmadı yani. Kesimlik. Çünkü orada bir sıkıntı oluşturduk. Ala ala. Bitirdik yani. Neredeyse bir ara 2-3 sene önce damızlık koyun çekiyorduk oradan misal biz. Ben bu YouTube kanalını kurmadan önce. Vallahi Avrupa'da artık ilk birinci sınıf koyunlar gelmeye başladı. Sonradan artık adamlar da kaliteli mal kalmamıştı. Yani kötü kötü koyunlar geliyordu. Yani orayı da bitiriyoruz biz. Nereye şey olursa bitiriyoruz. Sanırım Uruguay'da şimdi ikinci posta açılıyor. Bu ikinci posttan sonra Uruguay'da da mal kalmaz. Ben öyle görüyorum. <coughs> 600 bin, 650 bin daha gelecek. Bunların kardeşleri gelecek. Yani bunlardan sonraki doğanlar gelecek muhtemelen. Orayı da bitireceğiz biz. Genel bir et sıkıntısı olacak yani. Vallahi inşallah da güzel bir yer bulabilirsem de ben de güzel bir damızlık işi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben düşüneceğim ne olur öyle bir şey yapsam. Mesela Holstein'lara Charolais limuzin attırırım yani genelde. Biz belki yaylım olmaz da biz kapalı inekçilik yaparız. Kapalı inekçilikte de tohum attırırız. Charolais, limuzin, Belçika, Holstein'ı <coughs> ya da simental, et ırkı, beslemelik. Ya da simental düve alırsam diyorum. Bunların içinde Hereford'lar var, simentale benziyor. Belki onlardan da bırakırım. Bakın Angus Hereford kırması. Şimdi bu hayvanlar da çok hoşuma giden bir şey var arkadaşlar. Az yemle güzel verim yapıyor yani. Şimdi bu Angus gerçekten az yemle çok güzel verim yapıyor yani. Verimli bir hayvan. Kuru saman ete çeviriyor ya. Hayvan iç yemi sevmiyor bence yani. Bu hayvanlar ne bileyim ot, silaj, yani bu şekilde şeylerle de etlenebiliyor bence.
Ama işte biz ne yapıyoruz? Yemi veriyoruz ha, veriyoruz. Hızlı etlensin, hızlı büyüsün diye. Mal çok yağlanıyor. İnşallah bakalım bunları nasıl edeceğiz. Nasıl bir kazancımız olacak bilmiyorum. Yani arkadaşlar bunların da tekrardan açılmış. <coughs> Seneye eğer angusumuz fazla gelirse inşallah ha buraya da angus koyacağım. Şu ineklerin olduğu yere. İnek besisi yapmayacağım. Dişi mallar kalsın. Erkek mal besleyeceğim. Angus. Belki biraz düve toplarım. Damızlık özelliği olmayan düvelerden beslerim. <coughs> Toklu da besleyeceğim seneye. Çünkü inek çok olduğu için, çok kesildiği için kuyruk ihtiyacı olur. Yani toklu besisi de yaparız yani. Bunu da ayrı bir videoda değineceğim. Hafta içi videosunda da muhtemelen ona belirtirim. Toklu besisi kazandırır yani. Çünkü devamlı inek geliyor. Toklu besisi kazandırır. Ama koyun da ihracata girecek gibi duydum yani. Koyun da gelecekmiş. İthal koyun gelecekmiş. İthalatı olacakmış. Ama oradan gelen koyun ne kadar da olsa kuyruksuz oluyor. Yine ister istemez kuyruklu mala talep olur. Ne olursa olsun kuyruk para eder yani seneye. Yani kuyruklu hayvanlar para eder. Ya bu sene yani son bir aya kadar inanın kuyruklu mal para etmiyordu biliyorsunuz. Kuyruğu nasıl büyükse adam kesmiyordu. O yüzden de biz koyun koymadık yani. Yoksa bu ineklerin yerine biz yine koyun koyardık, onu beslerdik. Kuyruk para etmediği için dedik biz böyle gider diye vallahi inek koyduk. Yani bileydim sadece toku dizerdim buraya. Ama işte öngöremiyoruz yani. Bizim ülkemizde aniden değişiklikler oluyor. Aniden her şey değişiyor. Anlık yani. Ha şimdi ne oldu? Anlık tekrardan ithal girişi yapılacakmış. Hemen bilgisi geldi. Kısa bir süreç. Herkes yazılması lazım yani. Birçok insan yazılacak. Besicilerin çoğu yazılır. Yazılmayan besiciler bile yazılacak yani. Hemen adam yazılır yani. Çünkü ithal hayvan çok uyguna geliyor yani. Gerçi bir tane abimiz de az önce oturuyordu. O da dedi vallahi dedi ithal hayvan yine bu şekilde gelecek olursa dedi, seni aynı paraya dana toplarım dedi. Yazılacağım ama dedi dana, yerli danamız uygun olursa dedi yerli dana koyacağım dedi. İthal koymayacağım dedi. Aslında o da çok güzel bir düşünce. Yani yerli dananın çünkü kesimi ister istemez fark eder yani. Şimdi Angus'u 350'ye kesiyorlarsa mesela, misal veriyorum. Angus 350 olursa yerli hayvan 370-380 lira, yani 20-30 lira kiloda kesim kilosuna fark eder. Yani yerli hayvan daha çok tutuyor kesimde. Simental, Holstein fark eder. Çünkü Angus ister istemez biraz düşük gidiyor.
O yüzden hemen yerli erkek dana toplar. Yani fiyat aynı olursa, yani 5 lira pahalı bile olsa adam yerli toplar. Ben de yerli toplarım. Çünkü kesimde fark ediyor. Daha yükseğe kesiyorsunuz. Yani bunun gibi. Yani bilginiz olsun arkadaşlar. İthaller açılmış. Önümüzdeki hafta, yani bugün bunu ben pazar günü atacağım. Yarın pazartesi günü hemen Tarım İl Müdürlüğü'ne gidip başvurunuzu yapın. Sorun ne lazımsa tapu fotokopinizle gidin. Orada işletme kapasitesi raporu alıyorsunuz. Oradan Et ve Süt Kurumu veya Kırmızı Et Birliği'ne hemen gidip müracaatınızı ediyorsunuz. Onu öğrenin. Kısa bir süreç. Yani başvuru yapmak isteyenler acil bir şekilde başvurusunu yapsın. Acil olsun arkadaşlar. Başvurunuzu yapın. İşte seneye de nasıl olur bilmiyorum yani. 650 bin, 600 bin civarı gelecek diyor. Belki 800 bin de gelir, bilmiyorsun. Belki artar yani sayı. Sayıyı arttırabilirler. Arkadaşlar bunlar bu şekilde yemlerini yiyor. Güzel güzel de etleniyor. Az yem, çok et. Ama kesimlere uygun yani. Bunların kesimi düşük. Yani inek besisinden <coughs> yani 20 lira, 25 lira farklıya kesiliyor şu dişi ineklerden. Yani şu duble inek simental mesela. Bunu mezbaneciye zorlasan 305'e falan kesersin yani. Genç inekse 305-310'a kesersin. Çünkü ahır besisi duble farklı kesiyorlar. Angus biraz uygun. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Kısaca bir de buna değindim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.